Güzel. Yetişir, yetişir. Gir. Ee, bizde mal var, sende de para. E, gerisi de kolay zaten. Hadi, selametle. Mavi geldi mi eve?
Ha baba geldi. Türk gibi maşallah.
İyi. Bugün İlyas geldi buraya.
Ne? Hangi yüzle gelmiş o şerefsiz? Baba diyeydin ya ağzını burnunu dağıtırdık burada.
Yok, öyle değil oğlum. Adam aman dilemeye geldi. Onu işe alacağım.
Ne? Nasıl işe alacağım baba ya? Ya herif geldi bizim ambarı yaktı. Sen onu işe mi alacaksın?
Konağı al babacığım. Orayı da yaksın.
Karışmayın işime. Ben ne diyorsam öyle olacak.
Yani baba affedersin ama o yok evreni hangi açıdan dağladı bu şerefsiz ben onu anlamadım.
Adamın yangınla bir alakası yokmuş. Seninle ilgili şikayetini de geri çekmiş. Tarlayı da bana satacak. Adam buraya aramızdaki husumeti bitirmeye geldi. Elini uzattı.
Etme baba, Allah'ını seversen ya. Numara çakıyordu.
Hele artist.
Yok, İlyas dürüst çocuk. Rahmetli babası da gün görmüş, az çok varlıklı bir adamdı. Onu ırgatlığa göndermek olmaz. Madem aramızdaki husumeti bitirmek için elini uzattı, ben de uzatacağım.
He baba uzat. Vallahi dört bir yanımızı düşmanla doldurdunuz ya. Ali katil getirir, sen kundakçı. Ben anlamadım ki ne sizi.
Sus lan! Lafıma karışacak kadar olmadın da. Ben işe alacağım diyorsam alacağım. Bundan böyle etrafımda hırgür istemiyorum. Evde de işte de.
Acıkmadın da.
Yok, acıkmadım.
Yorulduysan bir çay ikram edeyim sana.
Sağ ol Reşat abi, iyiyim ben böyle.
Kız sen benden utandın mı yoksa? Utanma utanma, çok güzelsin vallahi.
Bacım,
Hoş gelmişsin beyim.
bu adam seni rahatsız mı ediyor?
Şey, yok beyim, olur mu öyle şey?
Söyle sen korkma. Dediklerini duydum.
Ediyor vallahi. Sözlüyüm diyor ama aldırış etmiyor.
Yok beyim öyle şey. Ee, vallahi billahi kendi kaş göz ediyordu.
Sus! Rezil! Defol git buradan hadi!
Ne, ne yaptım ki beyim ben şimdi?
Ulan sen ne aşağılık adamsın ya. Mavi'yi en ağır işte çalıştırdın. Burada emeğiyle para kazanan insanı rahatsız ediyorsun.
Vallahi haşa beyim, ben sizin hanımınızı İsmet Bey zorladı.
Yürü git lan buradan. Bir daha gözüm görmesin seni. Defol! Yürü! Bacım, sen işine bak hadi.
Sağ olasın beyim.
İsmet Bey zorladı.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk.
Hoş geldin abi.
Sağ ol.
Geç otur.
Otur otur otur. Baba, Reşat'ı kovdum, bilgin olsun.
Sebep?
İşçi kızlardan birini rahatsız ediyordu.
İyi etmişsin o zaman.
Ne iyi etmişsin baba ya. Ya adam mahsulden çalmıyordu. Ameleyi iyi çalıştırıyordu. Nereden bulacağız bir daha böyle dürüst herifi?
Dürüst mü? Kızı asılıyordu abi. Daha çocuğu yaşında gencecik bir kız. Neresi dürüst bu adamın?
Ya kardeşim benim için benim malımdan, mülkümden çalmıyorsa benim için o adam dürüsttür. Ben hayata böyle bakıyorum ya.
Milletin karısına bacısına asılan kişi şerefsizin tekidir. Ben de hayata böyle bakıyorum abi. Kusura bakma. Neyse. Reşat yok artık.
Tamam oğlum.
Sen gelsene bir dakika. Konuşalım biraz. Gel.
Olur abi.
Gel. Eyvallah.
Selametle.
Bu da aslan kesildi başımıza.
Sen oğluma laf mı ediyorsun?
Yok baba, ne laf edeceğim ya. Aslan gibi evlat yetiştirmişim diyorum ben.
Hayırdır abi? Kötü bir şey demeyeceksin değil mi?
Niye? Kötü bir şey mi yaptın ki soruyorsun?
Yok. Sen şimdi öyle sert sert gel benimle deyince...
Mavi'yi depoya sen göndermişsin. Reşat söyledi.
Ya yalan söylemiş. Yemin ederim yalan.
Reşat'ın doğruyu söylediğini biliyorum İsmet. Bak abiciğim, sen benim kardeşimsin. Mavi de benim karım. Sen de canımsın, o da. Bir daha olmasın.
Ya abi. Ama yemin ederim kötü bir niyetim yoktu. Yani tarla işi zor görsün belki vazgeçer diye şey ettim.
İsmet, karımı terbiye etmeye kalkma. Tamam.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.